Eğer yarın başınıza şahane şeylerin gelmesini istiyorsanız bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Gece yatmadan önce söylediklerimiz zihnimizin rüyalar boyunca işlediği kayıtlardır. Sabah uyanınca düşündüklerimiz ise tüm günün enerjisini belirler. Bu sandığınızdan güçlü bir egzersiz. Beyin dalgalarının betadan alfa ve teta'ya indiği iki önemli zaman vardır. Bu da beynin algıda seçiciliğini ciddi şekilde aktive eder. Bu yüzden olumlamaları tam bu iki zaman diliminde, yani akşam yatmadan önce ve sabah uyandığında yapmak en etkilisidir. Çünkü bu iki zaman diliminde bilinçaltımız çok daha açıktır. Aynı zamanda bu aralıkta direncimiz daha azdır. Sözlerse daha derine işler. Gece boyunca huzur, sabahsa enerji ve motivasyon yüklenir. Yani olumlamaları geceden bırakıp sabahtan başlatırsak başımıza gerçekten de iyi şeyler gelir. Eğer yeni yıldan daha çok beklentiniz varsa bunu onunla paylaşın. Sesli ve yazılı paylaşmak etkisini arttıracaktır. theSheMag ekibi olarak size şimdiden şahane bir yeni yıl diliyoruz. Bir sonraki videomuza kadar bizi takipte kalın.